Torakal vertebra on iki tane bulunmaktadır. Burası arka kısmıdır. Burası ön kısmıdır. Arkada processus spinosus dediğimiz çıkıntısı bulunmaktadır. Korpusları genellikle kalp şeklindedir torakal vertebralarda. Torakal vertebrayı diğer vertebralardan ayırt etmenin en önemli özelliği korpuslarında bulunan eklem yüzleridir. Burada yarım yarım iki tane, yani toplam bir eklem yüzü yapmak üzere iki tanedir. Mesela başka bir torakal vertebra elimize aldığımızda burada bir tane eklem yüzü görüyoruz. Yani korpusta önemli olan şu korpusta bir eklem yüzünün bulunmasıdır. Devam edelim. Burası processus transversumlarıdır. Processus transversumlarıdır. Burası incisura vertebralis superior. Alt kısmında da incisura vertebralis inferior bulunmaktadır. Ee, burası facies articularis superior yanlarda. Alt tarafına baktığımızda burası, pardon, şurası facies articularis superior. Altta da facies articularis inferior bulunmaktadır. Bu şekilde duracak superiorlar. Burası da fovea costalis processus transversidir. Fovea costalis processus transversi kostaların tüberkulumlarıyla eklem yapacak yeridir. Onun dışında şurası e, pediculus arcus'tur. Burası da e, lamina arcus'tur. Şuralar lamina arcus'lardır. Lamina arcus, pediculus arcus, lamina arcus. Foramen vertebra adını veriyoruz buraya. Şimdi bu verte, torakal vertebralarda on birinci ve on ikinci torakal vertebrada fovea costalis processus transversi bulunmaz. Ve atipik dediğimiz torakal vertebralar bir, dokuz, on, on bir ve on ikincilerdir. Birincisinde, birinci torakal vertebrada şu an atipik e, özelliklerinden bahsedelim. Bir tane superiorunda tam eklem yüzü olacak ve inferiorunda yarım eklem yüzü olacak. dokuzda sadece superiorda yarım eklem yüzü var. on, on bir ve on ikide burada gördüğümüz gibi bir tam eklem yüzünün bulunması gerekmektedir. iki ve sekiz dahil olmak üzere ikiden sekize kadar olan torakal vertebralarda yarım yarım, yani superiorda yarım bir eklem yüzü vardır. Inferiorunda da yarım bir eklem yüzü bulunmaktadır diyoruz. Lumbal vertebra beş tanedir sayısı. Korpusları görüldüğü gibi büyüktür. Yine burası arka kısmıdır, ön kısmıdır. Korpusların olduğu. Burada cam diye kodladığımız bir yapı var. Cam costalis, processus costalis'i. Şurada processus accessorius'u var. Processus accessorius ve burası da processus mammillaris'tir. Yani burada e, processus articularis superior var. Yani facies articularis superior. Bunun şu kısmına mammillaris diyoruz. Burası processus spinosus'tur. Burası e, arc, lamin, e, lamina arcuslarıdır. Burası da pediculus arcuslarıdır. Yine burada incisura vertebralis superior, incisura vertebralis inferior vardır. Şimdi lumbal vertebrayı ayırt etmenin en önemli özelliği torakallerde, yan taraflarda eklem yüzü varken korpuslarında, e, lumbal vertebralarda o eklem yüzü yoktur ve processus transversuslarında e, foramen transversarium dediğimiz delikler yoktur. Ve foramen transversarium da servikalde bulunur. E, torakalde eklem yüzü bulunur. Lumbalde bunların hiçbiri yoktur.
Ve foramen vertebra'ya baktığımız zaman bu foramen vertebra'nın da üçgen şeklinde olduğunu görüyoruz. Yine facies articularis, şöyle tuttuğumuz zaman facies articularis superior dedik. Alt tarafı da facies articularis inferior diyoruz. Burası yine corpus vertebrasıdır. Sacrum. Burası sakrumun ön ve arka yüzüne ayırırken şuradaki çıkıntının olduğu yer arka yüze gelecek. Burada e, konkav şeklinde olan facies pelvica dediğimiz yüzdür. Facies pelvica'dan başlayacak olursak buradaki deliklere e, foramina e, sacralis anterior diyeceğiz. Anteriorda olduğu için. Arka tarafa baktığımız zaman arka tarafta da foramina sacralis posterior bulunmaktadır. Yine ön tarafta şurada çizgiler görüyoruz. Bu çizgilere linea transversalia diyoruz. Burası promontoriumudur. Sakrumun promontorium dediğimiz yer. Arkaya çevirdiğimiz zaman burası processus articularis superior. Processus articularis superior. Şurada yan tarafta hemen bir eklem yüzü görüyoruz. Bu koksanın iliumuyla eklem yapacağız. Yapacak facies auricularis. Facies auricularis'tir. Daha sonra burada çizgileri söyleyelim. Burası e, crista sacralis mediana, crista sacralis intermedia, crista sacralis lateralis. Şurası cornu sacralis. Şurada iki tane çıkıntı var. Cornu sacralis. Burası hiatus sacralis. Burada canalis sacralis bulunmaktadır. Ve sacrum bu kadar.